Tek araba geldi. Zorlanacağım.
Aa, şunlara bak.
Kız, bu benim kızım.
Ay maşallah.
Oo.
<laughs>
Nereye babacığım? Paran var mı senin para?
Aa. Nereye sormasaydım? <laughs> Tamam ya.
Buradayız biz de.
Evet.
Paran var mı para? Ee, ne...
Sen varsın desene kızım. Değil mi? Ne yapıyoruz?
Efendim babacığım. Ne yapacaksın arabanı bagajdan, yürüsene biraz sen. Allah Allah. Serhat. Açıldı mı? Bir bak istersen bagajdan, istiyorsan al arabasını. Bir bak bakalım abi, ben bir açayım bagajı.
Tamam.
Güzel değil mi burası?
Site güzel. Bunlar da yap bitişik iki tane.
Bitişik iki tane ama görmüyor.
Ama diğer evler hala açık.
Şimdi öyle bir dizayn yapmışlar ki sen burada oturuyorsun, onu görmüyor, burayı görmüyor.
Evet.
Öyle bir şey ayar yapmışlar.
Ya da masayı şuraya koyarsın.
Zaten evet oralarda hiç sorun yok çünkü oturanlar da vardı o gün.
Evet.
Arkadaşım istiyor.
Yok, o gün gösterdik salıncağı at
Evet.
Tabii.
istediği onlar serbest abi.
Hı hı. Yani oralarda oturabiliyor.
Bak yine oturuyorlar orada zaten.
Ha.
<laughs> Esasında şey diyeceğim.
Oturuyorlar.
Ya siz gittik otur geldik oturuyorsunuz.
Hiç mi kalkmıyorsunuz? Şeyler de ama hoş insanlar onlardan.
Buradan abi yeraltı sığınağı var.
Hı hı.
Buranın altı yeraltı sığınağı. Yeni, yeni siteler, bir sene yeni sitelerde bu mecburi yapmak zorundasın artık.
Hangi sene yapılmış acaba? Hı. Evet. Bir senelik site. Hı. Bayağı var oturanlar burada. Yaz kış oturanlar var mı?
Merhaba abi, ne yapıyorsun? Nasılsın? Var, var. Buyur abi. Normal havuz, çocuk havuzu oradan böyle işte çok güzel.
Evet.
Çeşmealtı'nın en büyük havuzlu sitesi. En güzel sitesi.
Güzel.
Evet. Evet, çevre düzenlemesi de güzel.
Şahane abi.
Temiz site.
Oturanlar da çok iyi. Dedim ya en başta karşı tarafta benim öz amcam yengem oturuyor.
Evet.
Yani oturanlar doktor.
İyi şey değil mi?
Bu senin yan tarafta Ege savcısı oturuyor.
Evet.
Öğretmen var. İstanbullular var burada. Oturuyor yaz Tabii.
Nitelikli site.
Güzel bir site.
Ee, bu sitenin şey ne kadar fiyatı?
Arkadaşlık şeylik çok iyi. Çok iyi. iki yüz.
iki yüz. Ee, başka mesela burada e, buna benzer sitelerde de aynı mıdır fiyatlar? Yani bu siteye sen şimdi şey olarak son ben sen taştık biz şimdi e, <laughs>
Var. Var ama fiyatlar yüksek abi. Sitede de var başka. Yani bu sitede var ama iki yüz altmış bin metre aynı. iki yüz altmış demir havuza yakın bu.
yani siz uygun diyorsunuz bu şey olarak mı?
Yani abi çok, ben bak sana baştan söyledim. Ya öbür ev ya bu ev. Bundan sonra yani karar senin abi.
Buranın bir tek yüz milyon aidatı vardı değil mi?
yüz milyon aidatı var evet.
Evet.
Zaten şey e, temiz bir site olduğu için bakım da gerekiyor.
Şimdi şöyle bir şey. Şöyle bir şey yok. Senin kullandığın su şey burada da aynı şekilde artezyen var.
Hı.
Sen burada suya para vermiyorsun. Şehir suyu kullanmadığın için, şey yapmadığın için su da bunun içinde, istersen günde on ton
Hı.
Aydınlatması buranın. Bir de ona vermiyordu.
aydınlatması sitesi var. Burada üç tane bahçıvanı var, şeyi var. Onlar yani yüz milyon sitede olacak.
Evet.
Ben bile yetmiş beş milyon ödüyorum. Ben de hemen bak bu karşı yeşil var ya, orada oturuyorum ben de.
Ha ha ha.
Bizim bile yetmiş beş milyon ama yok, alakası bile yok oluyor.
Ha, senin de güzelmiş. Ya.
Alakası bile yok yani.
Ya.
<laughs> yetmiş beş milyon aidat veriyorum ben.
Ne kadar orada veriyor? Kira?
altı yüz elli.
Hadi ya.
Kiralar da çokmuş burada.
altı yüz elli ama ben şey.
Evet.
Sen bunu şey yaptığın zaman benim buraya sekiz yüz milyondan kirayı vereyim.
Yani çok.
Yok, kiralık ev abi çok az.
İstanbul'da benim kendi evim.